Sarı lacivertliler savunmadaki eksiklikleri gidermek için önemli bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Daha önce Fenerbahçe forması giymiş olan Güney Koreli yıldız stoper Kim Min-Jae için nabız yoklanıyor. Kim, Napoli'den Bayern Münih'e transfer olduktan sonra Avrupa futbolunda adından sıkça söz ettirdi. Güçlü fiziği, sert müdahaleleri ve oyunu okuma becerisiyle dikkat çeken başarılı stoper, hem defans hattının lideri hem de maçların kaderini değiştiren bir oyuncu. Fenerbahçe yönetimi, Kim Min-Jae'nin şartlarının oluşması halinde transferi hızlıca sonuçlandırmayı planlıyor. Sarı lacivertliler, tecrübeli oyuncunun yeniden takımda olmasıyla savunma hattının büyük oranda güçleneceğini düşünüyor. Taraftarlar ise Kim'in olası dönüşü için büyük heyecan duyuyor. Geçmişteki başarılı performansları ve takım içindeki liderliğiyle gönüllerde ayrı bir yeri olan stoperin yeniden Fenerbahçe forması giymesi futbol camiasında geniş yankı buluyor. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe hem savunma direncini artıracak hem de takımın Avrupa'daki iddiasını güçlendirecek önemli bir hamle yapmış olacak. Kim Min-Jae transferinde gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.